Merhaba arkadaşlar. Bugün sağlıklı ve mutlu bir gün geçirmeniz dileğiyle herkese merhaba. İstedim ki hep beraber güzel bir tasarım yapalım. Benim daha önceden yapmış olduğum bir kolyeyi çok da sevmedim. Değiştirmek istedim. 2 adet bileklik çıkaracağım bir kolyeden. Değiştireceğim. Yeni bir tasarım yapacağım ona. Ve 2 adet bilekliği hep beraber birlikte yapalım. Hadi başlayalım.
Evet, değiştireceğimiz, yeniden yapacağımız kolyemiz bu. Çok güzel bir kolye ucu var. Zirkon taşlı amatist. Yeni yapacağımız bilekliklerde kullanacağımız mıknatıslı aparatımız var. Aralarda kullanmayı düşündüğüm kristal aparatlar var. Misinam var. Bu sefer lastikli yapmayacağım bilekliği çünkü açılır kapanır yapacağım. O yüzden misina kullanacağım. Evet, başlıyorum.
Bileklikleri yaparken bu arada size amatist taşı ile ilgili bilgiler vermek istiyorum. Amatist şifa bakımından en güçlü taşlardan birisidir. Değerli taş severler için en gözde taşlardan biri olmuştur her zaman. Doğal haliyle bu şekilde görüyorsunuz. Negatif elektrik yükü taşıdığı için bedendeki fazla elektrik yükünü toplayarak beyin gücünü yükseltir. Bulunduğu çevredeki olumsuz enerjileri temizleyip dönüştürür. Sadece odanın bir kenarında bu şekilde durması bile olumsuz enerjileri toplayıp pozitif enerjiye dönüştürmesi için yeterlidir. Depresyona karşı faydalıdır. Neden depresyona karşı faydalıdır? Çünkü sizi pozitif bir hale getirdiği için, negatif enerjileri topladığı için, siz daha mutlu ve sağlıklı olacağınız için depresyona faydalıdır. Enerji dolu bir taş olduğu için çoğu insan üzerinde canlandırıcı bir etkisi vardır. Kişiye iç huzur vererek karar verme yeteneğini güçlendirir. Kişiyi rahatsız eden takınaklı düşüncelerden uzaklaştırıcı, yatıştırıcı bir etkiye sahiptir. Koyu, mor ya da çok açık renkli olabilir, berrak olabilir. Esasında koyu renkli olanlar daha güçlü enerjiye sahip olan amatistlerdir. Ama aralarda böyle açık renkli olanları da görülebilir. Pembe kuvarsla beraber kullanıldığında gerçekten çok daha fazla etkisi olduğu, daha pozitif olduğu, kalbe çok daha faydalı olduğu, vücudun ritmine çok etkili olduğu söylenir. Uykusuzluk çekenlere iyi gelir. Uykusuzluk sorunu yaşıyorsanız amatist taşınızı yatmadan önce bir süre elinizde tutmanız, sonra yastığınızın altına koymanız uykusuzluk sorununuzu giderebilir.
Mitolojide sarhoş etmeyen anlamına gelen amatist, enerji, mutluluk, huzur ve canlılık verir. Enerji yüklü bir taş olduğu için çoğu insan üzerinde canlandırıcı bir etkisi vardır. Sürekli üzerinizde taşıyabileceğiniz bir kristaldir. Etki bakımından en güçlü taşlardan birisi olan amatist, kuvars taşının mor renkli olan türüdür. Liladan koyu mor rengine kadar değişik renklerde bulunur. Radyasyondan ve negatif enerjilerden korur. Gözlere faydalıdır. Kalp rahatsızlıklarına iyi gelir. Alerjiye faydalıdır. Öfkeyi yatıştırır, stresi giderir ve pozitif enerji verir. 7 derecesinde sertliği olan bir taştır. Taç çakraya ve alın çakrasına ve göz çakrasına hitap eder. Evet, bu arada da bilekliklerimiz hazırlandı. 2 adet oldu kolyeden sonra. 2 adet şu şekilde. Daha bunu bir kristal kuvars üzerinde de şöyle sergileyebiliriz. İyi günlerde kullanmanızı diliyorum.
Arkadaşlar, bugünkü çalışmamız bu şekildeydi. Bir dahaki sefere tekrar güzel bir çalışmada buluşmak ümidiyle hoşça kalın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın.